Evet değerli spor severler Nilüfer Belediyesi birimler arası futbol turmasına hepinize sevgiler saygılar sunuyoruz. Şu anda evet spor servisiyle e, ulaşım hizmetleri müdürlüğünün üçüncülük müsabakası başlayacak. Biz takım kaptanlarının duygu düşüncelerini almak üzere şimdi hemen bağlanıyoruz. Evet kaptanım sizden başlayalım. Evet, kaptanım. Ee, çok güzel bir turnuva'nın sonuna geldik. Rahmetli Fuat Sakaryayı anmak adına düzenlenen turnuva. Cantim bence maçlar oldu. Bu maçta öyle bir şeyini tahmin ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sonuna kadar iyi bir mücadeleyle geldik. Gerçekten güzel bir turnuva. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Eminim iyi bir mücadele olur. Hak eden taraf kazanır. Başarılar diliyoruz herkese. Peki değerli yorumları için kaptanlara teşekkür ederken gördüğünüz gibi zevkli bir müsabaka öncesi tempoyu tuttuk. Her iki takıma başarılar diliyoruz. Sağ olun. Hocam sizi bir anan fotoğraf çekelim. Yani <laughs> bana, de, spor, de, <laughs> evet arkadaşlar güçlü ve ses olsun. Bu arada bir fotoğraf da al istersen bu şekildeyken Gerçi centilmen Gerçek rakip, rakip takım eksiklerinde olsun. olsun. <laughs> i̇yi mücadele oldu. Sağ olun. Tedavisi yetişmeyen <laughs> oyuncularımız vardı. Eksiklere, eksiklere rağmen. Eksiklere rağmen güzel oldu. Iyi mücadele Gönül final oynamadı. Rakibi tebrik Sağlık ediyoruz. Tebrik, tebrik ederiz. Arkadaşlar. tebrik ediyoruz. Biz tebrik ediyoruz. Şimdi evet. <gülüyor> <gülüyor> değerli <gülüyor> spor severler. Evet. Ulaşım Hümetleri Müdürlüğü'nün 7-3 yendiği spor servisi. Evet. Soner ile devam edelim. Bir maç yorumunu alalım. Çok iyi mücadele ettik. Zaman rakipten çok çok daha iyiydik. Yalnız ileride oyuncuların istikliği nedeniyle yarı, kaçırdığımız 2. çok pozisyonlar oldu. Rakip ikinci yarıda bizden daha iyi organize oldu. Maçı daha çok istediler, aldılar. Tebrik ediyoruz. Sene inşallah yeni mücadelelerde görüşmek Evet Yusuf sen neler söylemek istersin? Hocam çok güzel maçtı. Rakip takımı tebrik ederiz. Bizden sayıca üstünlerdi zaten. Bir kişi eksik olduk ama güzel maç oldu. Tebrik ediyoruz kendilerini. Üçüncü kayıtlı olsun. Teşekkür ederiz. Gülüyoruz. Turan. Gülüyoruz fotoğraf <laughs> çekelim <değil mi? gülüyor> Evet biz bu arada röportajımıza devam edelim. Belediye Spor Spor Müdürü Sayın Semih Atlı aramıza katıldı. Hoş geldiniz Sayın <laughs> Müdürüm. Siz maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, 7-3 galip geldi ulaşım etleri. Gayet güzel oynadı her iki takımda. Galip takımı tebrik ediyoruz. Gayet güzel. oldu. <laughs> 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 Peki teşekkür ederiz. Hemen sizden devam edelim hocam. Ulaşım etleri olarak. <laughs> ben, ben, tebrik ediyorum. Önemli olan sakatlık. Bu birlik beraberlik kaynaşma anlamında güzel bir turnuva oldu. Fuat Sakal adına anıyoruz. Sayın Peki geçmiş olsun. Evet teşekkür abi. ederiz. Şey. Teşekkür, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.